Hepinize merhaba arkadaşlar. Video hoş geldiniz. Yine bir EFC Mobile'de çok güzel bir paket açılımı, yine bir videosu olacak. Arkadaşlar, bu paket açılımına videosu için ve mükemmel bir paket açılımı olacak. Yine sizin yani çok iyi bir paket açılımı olacak. Arkadaşlar, bu paket açılımı videosu için kanala bir abone olup videoda bir like atarsanız sevinirim. Gerçekten kanal büyümeye devam ediyor. Çok güzel. Yani bu dediklerimi yaparsanız sevinirim. Hemen geçelim arkadaşlar paketlere. Arkadaşlar, ben bu paketi açmıştım. Şu paketi arkadaşlar. Ama onu unuttum. Videoda açacaktım normalde. Ama yeniden cevher kasıp bu paketi açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, burada görünenlerden 100 birlik gelirse sevinirim. Yani ben buradan bir 100 birlik isterim. Arkadaşlar, inşallah 100 birlik gelir. Yani çok fazla bir şey istemiyorum. İnşallah 100 birlik gelir. Ne geliyor arkadaşlar? Kim bu? Sporting. 98 K mı? Oo, çok kötü arkadaşlar ya. Çok kötü. Bir de arkadaşlar, bak bu paketi siz de açmayı unutmayın. Tamamen bedava. Bakın burada mağazada kulüp için yazıyor. Oradan girip Napoli'ye basıyorsunuz ve açıyorsunuz paketi. Bu paket de tamamen bedava ve çok işinize yarar. Burada arkadaşlar, buradan bir paketimiz var. Hemen açalım. Arkadaşlar, bu paketleri siz sakın açmayın. Ben yani bir paket açayım diye açıyorum. Bakın mesela arkadaşlar 97 geldi. Evet arkadaşlar, bakın 97 95. O yüzden açmayın. Önerim. İsterseniz açın ama açmanızı önermem. Bir de arkadaşlar buradan ben burayı tamamladım. Buradan bir paket var. Arkadaşlar, ben buradan 99 gelsin yeter. Takasa basarım. Yani çok bir şey istemiyorum arkadaşlar ama gelmiyor maalesef. Hemen açalım paketi. Ne geliyor arkadaşlar? Almanya. Sol bek. Ya arkadaşlar, benim şansım ne böyle, 98 Mittelstadt geldi yine. Arkadaşlar, ben çok şanslısım ya. Neyse. Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce şuradaki bakın benim uzatmalara hemen girelim. Puanıma bakalım. Kaç puanım varmış? 5830 puanım var arkadaşlar. Bunu 99'luk oyuncum olmadığı için ve çok fazla 96 ve üstü oyuncum var. Yani çok yok ama 3 tane var. Onları basacağım buraya arkadaşlar. 1000 geldi. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. Hemen devam edelim arkadaşlar basmaya.
Basalım bunları hemen. 750 geldi. Ve o bitti. Oo, o bitti. Orada açma bitti. Yani şu an arkadaşlar kaç uzatmalar işimiz oldu? Hemen bakalım. Arkadaşlar 7580 olmuş. Bu paket açmak için 12.500 lazım. Ben biriktirince o kadarını, onun da videosu gelir. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Hepinize görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.